Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, bu havanın güzel olmasını fırsat bilerek motorumu yıkatmaya geldim. Nereye geldim? Hemen göstereyim size. Motowash videoya, e, Motowash'a geldik. Motowash'ta motorumuzu yeniden yıkatacağız. Böyle bir temizleyeceğiz, parlatacağız. Burada gördüğünüz gibi böyle temizlenmiş, böyle yıkanmış makineler var. Şimdi Ertan abi sahibi. Ee, burada makinelerini yıkıyor işte, motosikletlerimize bakımlarını yapıyor. Şöyle çekelim. Şöyle bir gözükelim Ertan Bey'e. Şu an bu yıkanan bizim kendi motorumuz. Şimdi bu yeri sorak, soranlar oluyor. Hani nasıl geldim buraya? Arkadaşlar burası Veli Efendi Hipodromu'nun tam karşısındaki bir yer. Ee, sadece motosiklet yıkıyor Ertan abi. Oh, köpük banyosu yapıyor ya.
Ertan abi özellikle şey fırça kullanmıyorsun zaten.
Evet, kullanmıyorum, aynen öyle. Süngerle fırça bir kere çiziyor.
Aha.
İkincisi süngerle elimizin girdiği birçok yere ulaşıyoruz. Fırçayla bu söz konusu olmuyor.
Zaten bu stickerları falan da herhalde e, basınçlı su ve şey, senin suyun da zaten farklı.
Evet, aynen.
Normal şey araba yıkama suyuyla yıkamıyorsun bunu.
Doğru, aynen öyle.
Sırf bu stickerlara zarar vermemek için.
Evet, bizim kullandığımız su basıncı sadece üstüne köpüğü alması için. Herhangi bir kir ya da pisliği çıkarması için kullanmıyoruz.
Anladım. İlk başta zaten bir su tutmanın amacı o kiri pası böyle bir çözsün diye yapıyorsun herhalde.
Evet.
Ben Ertan abiye motoru bayağı pis getirdim. Bunu sırf bakalım ne kadar temiz olacak diye. <laughs> Zaten takipçiler de diyordu ya abi şu motoru bir su tut Allah'ını seversen bu nedir diye.
Öncesini aldık.
Ben ee, yağmur yağıyor şimdi Ertan abi, güneş açıyor, dedim tamam hava güzel herhalde. Gidiyorum hani böyle istasyonlardaki yıkamada bir su tutuyorum.
Evet.
Abi ertesi günü ya da bir saat sonra yağmur yağıyor.
Evet.
Ondan sonra kız dedim yıkamayacağım ben daha dedim. Yani şu an üzerindeki kir nereden baksan yirmi yirmi beş günlük böyle bir kir, böyle güzel yapışmış. Motorla böyle bütünleşmiş bir kir.
Yani ben eee, şöyle söyleyeyim. Birçok motorcu arkadaşımız bize eee kostik asitlerin vermiş olduğu lekelerden dolayı şikayetten geliyor.
Kostik asit nedir abi?
E, motosiklete uygun olmayan, e, bu köpüklerin içinde bulunan otomobilcilerin ve benzin istasyonlarındaki e, aslında ucuz köpük diyelim. Bu fırçasız ve süngersiz otomobil yıkama diyorlar ya.
Aha.
Aslında bu motosiklete yüzde yüz zararlı bir madde. E, kalıcı çizikler ve lekeler bırakıyor motorun bloğunda, amortisör bloğunun oralarda.
Hı hı.
E, ben nacizane benzin istasyonlarında ya da bilmediğiniz araba yıkamacılarında motosikleti yıkamalarını tavsiye etmiyorum. E, sonrasında hüsran oluyor. Çünkü o sorunların çözümü yüzde yetmiş oranında çıkmıyor. Şeyi de yok, telafisi de yok. E, ya boyatacak oluyorlar ya da o şekilde kullanmaya çalışıyorlar.
Bir de abi bazen öyle bir madde bırakıyor ki o böyle lastik tutma mukavemetini de kaybediyor. Yani ilk ben çok gördüm e, bu oto yıkamalardan çıktığı zaman böyle yüz metre sonra düşen adamları falan çok görüyorum.
Evet.
Lastiğe sürdükleri o motorun üzerine sürdükleri o parlatıcı şey anladığım kadarıyla lastiğin o tutma mukavemetini de kaybediyor.
Evet, aynen.
Bizim kullandığımız bütün ürünler motosiklet ürünleri. Silikonsuz, kaydır, kaydırmazsız özelliği olan malzemeleri kullanıyoruz. E, günümüz şartlarında biraz pahalı malzeme bunlar ama e, biz zaten birebir motosiklet kullanıcısı olduğumuz için e, hani motorcunun istediklerini de az çok anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Plastik bakımlarından tutun e, detaylı bir şekilde makineler yıkanıyor. E,
Ya bir de şöyle bir şey var şimdi abi, sen motor yıkadığın zaman atıyorum üzerine yağmur falan geldiği zaman da bu kullandığın şampuanlar şeyler böyle kaydırıcı özellikli olduğu için şey yapmıyor yani, anında çamura bulanmıyor.
evet.
Yani küçük bir su tutsan bile hemen söküp gidiyor zaten.
Çok fazla kir tutmama özelliği var. Su kaydırıcı özelliği var. E, tabii e, dediğim gibi yani malzemeden hiçbir şekilde ödün vermemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Kendi motorumuzu e, hangi malzemelerle yıkıyorsak e, kendi motorumuzunmuş gibi sizin makinenizi o şekilde yıkıyoruz.
En güzel abi. Kaç yıldır tanışıyoruz abi biz? iki, üç, üç yıl oldu mu?
Olmuştur aşağı yukarı, evet.
üç, üç yıldır evet.
Üçüncü yılın içindeyiz.
üç, üç yıldır. Motosiklet alırım hemen hop Ertan abi. Abi şuna bir pastacılığa, hop abi şuna öyle, hop böyle. R yirmi beşimi de görmüştür. E, X-Max'imi de görmüştür.
Evet.
Şimdi bunu da görmüştür.
Evet.
Vallahi bayağı şey. Ama hiç ona temiz gelmem yani. Zaten temiz adamın sende işi yok abi.
Ya, benim sloganım var, kirlenmek güzeldir.
Değil mi? <laughs>
Yani siz dert etmeyin biz temizleriz gibi şeylerimiz de var.
En güzel abi.
Ee, biz seviyoruz makineleri yıkamayı. Yani sevdiğimiz işi yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun için üflemeden püflemeden sabırlı bir şekilde temizlemeye çalışıyoruz.
Peki boya koruma, e, pastacılığa, vernik gibi işlerin var mı? Bunları yapabiliyor musunuz bünyenizde?
E, tabii ki aynen. Tabii ki.
Çünkü arkada ben bir şeyler görüyorum hani.
Ha, istersen oraları da gez. Bir tane Z X on R'ımız var şu anda. Temizleniyor.
Ha evet. Buna seramik kaplama mı yapılacak abi? Yoksa?
Burası kadar yapıldı. Şu anda yıkaması oldu.
Yapıldı.
Tertemiz bir şekilde çıkaracağız.
Oo maşallah var ya. Tabii bu şeyden sonra <laughs> X-Max'ten sonra bu şey gibi geliyor abi. X-Max gezme oyuncak gibi geliyor şimdi.
Evet.
Böyle bir işlem peki ne kadar sürüyor? Aşağı yukarı.
Yani seramik uygulama isterseniz en az bir gün makinenin bizde kalması lazım.
Ha size direkt bırakacağız yani.
Evet. E, çünkü kürleşme süresi var.
Hı hı.
E, yapılan işlem bayağı uzun ve detaylı bir işlem. Ama çizik giderme işlemleri isterseniz ortalama iki saatlik bir işlem süresi var. E, iki saat, iki buçuk saat içinde çizik giderme ve e, bakımlarını yapıp e, motor, motoru teslim ediyoruz.
Zaten çizikten e, kastın çoğu anahtar şeyleri, kontağa bu yakın olan yerlerdeki bu anahtar şeyleri.
Evet.
Bir de bu depoda evet.
Evet. Depoda çok fazla çizikler oluyor.
Kedi falan tırmanıyor bazen.
Yani evet.
Tırmanamıyor daha çok. <laughs> Tırmanmaya tutunca ve tırnaklarını geçiriyor.
Aynen. E, kaskı koyuyoruz oraya, eldivenle sürtüyoruz. E, haliyle e, racing makine bu, yatıyoruz. Montun fermuarları çizebiliyor. Rüzgar da çizebiliyor. Yani çizilmesinde her şey
Aynen öyle.
Buradaki bu Motul ürünlerini kullanıyorsun abi. Bir de burada Motowash bölümü var ama bu senin kendi ürünlerin mi yoksa şunlar? Ha, kendi ürettiğin bir şey yok şu anda değil mi?
Ya, kendi ürettiğim şu an bir şey yok, evet.
Şu an bir şey yok ha.
Motul ve Putoline kullanıyoruz.
Şey gibi bu stand böyle hani Motul bir tarafa, Motowash bir tarafa gibi duruyor böyle.
Ya Motul'le konuştuğumuzda öyle bir şey yapalım mı dedik. Onlar da sağ olsunlar tabii ki dediler. Öyle ufak bir standımız var ama bu stand değişiyor.
Aha.
Yani bir daha geldiğinde burası biraz daha derli toplu olacak. Şimdi yapım aşamasında.
E zaten çat kapı geldik zaten, aynen öyle.
Evet evet biraz daha hani sezonu, yeni sezonda hazırlanmadık. Sezona biraz daha böyle derli toplu düzgün bir şekilde gireceğiz.
En güzel abi.
Tamam mıyız? Onu bir müsaadenle çıkartalım.
Tamamdır abi. Ha sende zaten bu tip şeyler var. Yani zincir şey yapmak için, yağlamak için, yapmak için.
E, tabii ki evet, bu padok demir olmadan olmuyor.
yüz yirmiden sonra yok. A B S'yi Kava şeyi yapsın, K T M yapsın, B M yapsın, bir de Kava yapsın, başka herkes kurda oynasın. Ne Ertan abi?
Ne dostum?
A B S'yi diyorum, B M yapsın, Kava yapsın, K T M yapsın. Başka kimse yapmasın.
Değil mi? Başka kimse yapmasın, aynen.
Diğerleri çok tıraş. Geldi geldi Kemal abi. Yamaha mesela A B S. Aa Allah.
Evet. Evet abi, makinenin işi bitti. Ellerine sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, eyvallah.
Ee, inşallah e, şey yapacağız. Ee, videoyu koyacağız. İnşallah şey olur.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Tamam, takip etmeyi unutma o zaman bizi.
<laughs> Edeceğim.
Sağ ol abi.
Aynen.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Kendine iyi bak.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Güle güle.
Eyvallah, sağ ol.